İlk an bir ah çektim, sevgilim bu aşk sendin. Gamsız güler yaşarken, kalbe ateş verdin. Aşk bu, yok yok yalan, sevgilim bir de sen yan. Tutuşsa kalbin bir an, bu kalp senin inan. Koştum, kaçtım neden? Yardım beklerken senden. Unutmak mı seni boş, ben seninle hep sarhoş. Aşk bu, yok yok yalan, sevgilim bir de sen yan. Tutuşsa kalbin bir an, bu kalp senin inan.
Aa, merhaba Kezban. Hoş geldin. Nasıl geçti Gemlik seyahati bakalım?
İşte fena geçmedi.
Ya, öyle mi? Peki hoca hanımdan ne haber? Sıhhati düzeldi mi bari?
Evet, şimdi biraz daha iyice. Müsaade eder misin bana? Odama çıkmak istiyorum.
Ha, dur bir dakika. Gitme, bekle. Bak sana ne göstereceğim. Bilmem beğenecek misin? Al bak bakalım. Anlat bakalım şimdi. Neler oldu Bursa'da?
Hiçbir şey olmadı.
Demek Ferit'i benim elimden almaya kalktın ha?
Lale, neler söylüyorsun sen?
Sakın inkara kalkma. Yaptığın işin tevil edilecek tarafı yok. Ama biliyor musun? Bu benim için pek sürpriz olmadı. Senden böyle bir şey bekliyordum zaten.
Lale, inan ki...
Kime? Sana mı inanayım?
Sebep gösterebilirsen inanırız tabii. Söyle bakalım, ne işin vardı Ferit'le beraber Bursa'da?
Bunu söyleyemem.
Neden? Bir sır mı bu?
Evet, bir sır. Hem de bana ait olmayan bir sır. Bunu ölsem açıklayamam, ne olur bana bir şey sormayın.
Duydun mu anne? Sırmış. Biz de bunu yuttuk.
Lale! İnan ki Ferit'le aramızda senin saadetini gölgeleyecek hiçbir şey yok.
Herhalde. Ferit'in senin gibi bir köylü kızını bana tercih edeceğini sanmam. Belki biraz gönül eğlendirmek istemiştir.
Lale, bu sözler sana hiç yakışmıyor.
Sana son defa soruyorum Kezban. Ya hakikati söylersin ya da...
Ya da beni kovarsınız, değil mi?
Evet, çünkü senin gibi adi bir insanın bizim evde yeri yoktur.
Neler oluyor burada kuzum, bana da anlatsanıza.
Kezban Ferit'i Lale'nin elinden almaya kalktı.
Daha neler?
Buyurun, işte ispatı.
Kezban öyle şey yapmaz. Bu işte bir gariplik var. Ben şimdi işin iç yüzünü anlarım. Kezban yavrum! Senin dürüst bir kız olduğunu biliyorum. Hiç şüphem yok ki bir anlaşmazlığa kurban gidiyorsun. Aşağıdakilere söyleyemediğin şeyi bana anlatırsan sana yardım etmeye çalışırım.
Ablacığım, ne olur bana bir şey sormayın.
Demek bana da anlatmak istemiyorsun.
Hayır, bu sırrı size bile açıklayamam.
Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu evde?
Ben varım ya. Ama sen herhalde...